Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz Fethi'nin çiftliğine. Şu anda köpeklere bir kurt sesi yapacağım ama olacak mı? Kurt sesi yaptım, hayvanların hepsi fırladı yerinden. Hepsi de gitti daha. Kurdun sesine. Lan helal olsun şu alaya. Vallahi kurt sesine te buraya geldi Gerdağ'dan. Özellikle ses şeyi yapıyorum. Daha fırladı, geri geldi, indi. Barutu da saldım. Vallahi son sürat geldi, yani kurt geldi diye. Helal olsun bu aslana. Kurt sesini yeter ki duysunlar. Yavrularla birlikte gidiyor. Yavruların hepsi gitti. Üçü de daha öbürleri de geliyor. Ben şöyle gideyim. Yavruya bak, yavru bile dalacak. Baba yavru. Görüyor musun şu yavruyu? Yavru dalacak. Tamam. İnan yavru, şu yavru dalacak yani koca köpeğe. Ben şöyle bilerek uzaklaşıyorum ki birbirlerine girmesinler diye.
Kurt sesi duysun hayvanlar deliriyor, deliriyor dalmak için. Yavrular hele ayrı bir şey. Bu ala kurta bir alerjisi var. Niyeyse kurt sesine hayvan deliriyor. Hadi gel buraya. Gel. Ala gel. Ala gel. Gel ala gel. Hadi gel. Ala gel. Ne ciftlik gelebiliyor ne kurtlar ne biliyor. Hı, ben şu tarafa gideyim de geri yola doğru çıkayım da birini dışarı alayım. Yoksa bunlar boğuşma ihtimali yüksek. Gel hadi gidiyoruz gel. Gel. Gel bak. Gel. Gel. Hemen acilen birini dışarı çıkarayım da boğuşmasınlar. Bu da fenalaştı. Gelsin hayvanlar, o biraz enerjisini atsın. Yavru inan dalacak yani. Tamam hadi yürü yürü. Gel. Barut gel gel gel. Gel Barut gel. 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 İyi ala gelmiyor. Git gez yürü. Yavruları görüyor mu yavruları? Koca köpeğe dalacaklar. Öbür o erkek dalar. Çok gözü kara o şunun ha şunun ha. Aha bunun gözü çok kara. Koca köpeğe dalacak inan. Yakında da dalar yani. Bir iki aya kadar büyük köpeğe de saldırır bu. Ha bir şey yapabilir mi? Yapamaz. O ayrı bir şey. Ama saldırır. Hayvanın kanında var yani. Bunu veren arkadaşı da soyu kalmamış bu köpeğin. Etme yavrusunu Allah diye şey yapıyor. Bu dişiden de yok, şeyden de yok diyor. Öldürmüşler. Bunların geri yavrularını alak diyor. Ben bir ara başka bir köpeğe şey yapacaktım ama bu köpekler gerçekten kaliteli bir köpekler. Kurtun sesini yapsam hepsi gelir de şimdi boğuşurlar diye korkuyorum alayla. Ala artık şey yapmıyor, geri vites yapmıyor. Daha önceden geri vites yapıyordu. Artık hiç geri vites yapmıyor. Direkt çarpıyor. Ala artık Barut artık etrafında fazla dönemiyor. Etrafında iki dönse direkt avlıyor indi. Daha önceden bak giderdi. Şimdi artık kendine özgüven geldi bunun. İki sefer yıktı ya onu yere. Daha öbürü korkuyor aslında. Geri bu liderliği bu aldı bence. Liderliği gene aldı. Köpek ne olsa hemen de alsam diye bekliyor.
Grubu halinde indiler aşağıya. Köyde normalde köpekler geliyordu bu tarafa doğru. Artık gelemiyorlar. Aşağı doğru insinler. Ben de yukarı çıkayım. Arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Çok uzun tutmuyorum bilerek çünkü uzun sürüyor yüklenmesi. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.